Kanalımda bugün sizlerle petrol istasyonlarında ve kafelerde satılan ton balıklı veya tavuklu sandviç tarifini paylaşacağım. Gerekli olan malzemeler karşınızda, aşağıda da her aşaması yazmakta. Sebzelerimizi küçük küçük doğruyoruz. Mısırımızı ve ton balığımızı süzerek alıyoruz. Öncelikle ton balıklı sandviç hazırladım. Hardal, mayonez ve baharatlarını ekliyoruz. Ben maydanoz ve dereotu tozu kullandım ve karıştırıyoruz. Tuzunu da balıktaki tuz oranına göre ayarlayabilirsiniz. Harcımız budur. Sandviç ekmeği arasına koyuyoruz ve kapatıyoruz. Ton balıklı sandviçi bu şekilde hazırladığınız gibi aynı tarifle tavuklu sandviç de hazırlayabilirsiniz. Bunun için tavuğumuzu haşlayıp didikliyoruz ve geri kalan malzemelerimiz yine aynı. Sebzelerimiz ve haşlanmış mısırımız, kornişon turşumuz. Üzerine yine aynı şekilde mayonez, hardal, toz, dereotu ve maydanozu ekleyip karıştırıyoruz. Sandviç ekmeği arasına tekrar bunu alıyoruz. Tuzunu da ilave etmeyi unutmuyoruz tabii ki. Harcımızı iyice yaydıktan sonra sandviç haline getiriyoruz. Afiyet olsun. Bu tarz tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.